Ahmet Taşgetiren, Camianın savaş gücü. Fuat Avni ya Mossad başlığını koymuş Serdar Turgut Habertürk'teki yazısına. Ben de Fuat Avni bir kişiden ziyade bir istihbari odak olabilir dedim Kanal yirmi dörtteki programda. Acaba M G K'da legal görünümlü illegal odak tanımlamasını yapıp paralel yapıyı tehdit değerlendirmesi içinde gören devlet karşı karşıya bulunduğu vakayı bütünüyle teşhis edebildi mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan ortada güneydeki sevdikleri ülkenin maşa olarak kullandığı yapıdan söz ediyor. Kutuya bozuk para atıp istediği müziği çaldırdığı gibi bazen ana muhalefetin, bazen terör örgütünün gölgesinde siyaset yapan partinin işine yarayan, hatta faili meçhul cinayetlere karışan bir yapıdan söz ediyor. İnlerine girdik gireceğiz diyor. on yedi yirmi beş Aralık'ın operasyonunun yıl dönümüne geliyoruz. Sadece çıplak gözle bile bakıldığında herhangi bir cemaatten söz edilmediğini dünya alem idrak ediyor aslında. Bir ara ben ana ana muhalefet olarak söz ettim bu yapıdan. Müzik kutusuna para atan ve memlekette kasırga senfonileri estiren birileri var ama gerçekten orada özne olan kim, nesne olan kim ya da yıkılmak istenen hedefe karşı bir geçici işbirliği mi söz konusu tartışılabilir. Camianın belli bir güç kullandığı açık. kırk yıllık geçmişinde meydan okuma geleneği bulunmayan bir yapının gece yarısı yiğitseniz gelin çağrılarıyla miting yapar hale gelmiş olması gerçekten bir güç kullanımı konseptini devreye soktuğu gerçeğini içinde barındırıyor. Camianın uluslararası boyutu var belli ki ve bu uluslararası boyutla Türkiye'deki mücadelesine mühimmat sağlıyor. Bu ilişkilerin ne kadar sorunlu olduğu daha önce uluslararası boyut başlıklı yazımda ifade etmiştim. Türkiye camiayı doğru anlamayı başarmalıdır. Bana göre camia da kendini doğru anlamayı ve değerlendirmeyi başarmalıdır. Bu çerçevede tahlil edilmesi gereken önemli bir husus camianın uluslararası niteliğidir. Bu öncelikle camia liderliğinin kendi ülkesi dışında ve Amerika gibi küresel bir gücün bünyesinde barınıyor olmaktan kaynaklanmaktadır. Bu ilişki masum, yani herhangi bir politik bagajdan arınmış bir nitelikte midir? Amerika, eğitim vesaire gibi ilişkilerde başkaca uluslararası temasları olan bir hareketle ilişkiyi sırf babasının hayrına yürüten bir ülke midir? Orta Doğu gibi Amerika'nın en hassas politikalar ürettiği bir coğrafyada, Türkiye gibi Amerika için hayati önem taşıyan bir ülkede, üç dönemdir görevde olan, yakın gelecekte süreceği kuvvetle muhtemel bulunan bir siyasi iktidarla derin çelişki yaşayan bir hareket konusunda herhangi bir politika geliştirmemiş olabilir mi?
Burada akla gelen bir soru da şudur. Amerika gibi bir ülke, Türkiye örneğinde net olarak ortaya çıkan eğitim yatırımı uzun vadede devlet bünyesinde bir yapılanmayı hedefleyen bir hareketin, bütün dünyaya yayılmış eğitim faaliyetlerini ister kuşku boyutuyla, ister kendi çıkarına kullanma hesabıyla görmezden gelebilir mi? Benzeri bir hassasiyet Amerika'da başkanlık üzerinde bile derin nüfuzu bulunan ve İsrail dolayısıyla Orta Doğu'daki her gelişmeyi yakından izleyen, bu arada İsrail'in Filistin'deki zulmü sebebiyle en net tepkiyi koyan Tayyip Erdoğan'a karşı bilinen Yahudi lobisinin ya da beynelmilel Siyonizm yine Tayyip Erdoğan'la kavgaya tutuşan camiaya yönelik bir politikasının olmaması mümkün mü? İlginç bir durum. Camianın AK Parti iktidarıyla en çok resleştiği alanın dış politika alanı olmasıdır. Yine ilginç bir durum, camianın dış politikada en çok resleştiği alanın Amerika'nın ve İsrail'in en duyarlı olduğu alan olarak İran'la İsrail'le ilişkiler alanı olmasıdır. üç Ağustos iki bin on dört. Fuat Avni hadisesi aslında camianın gücü adına bir iddianın göstergesidir. Ne deniyor? Bir yıldan bu yana mücadele ediyorsunuz ama biz hala sizin kılcal damarlarınızda dolaşıyoruz ve başbakan yardımcılarınızın haberinin olmadığı şeyi biliyoruz. Bu iddia gerçek veya değil ama bir güç vehmini seslendirdiği açık. İktidar kadrolarının bu güç gösterisinden haşhaşi algısına varması yadırganacak bir durum mu? Ortada bazen ana muhalefetle, bazen H D P ile, bazen Amerika, İsrail'le, bazen A B ile işbirliği yaparak ve her şeyde ilkesel boyutta hükümeti hedef alarak bunu yaparken, Türkiye'yi vurmak gibi bir endişeyi asla dikkate almayarak mücadele yürüten bir hareket var. İlginç bir durumla karşı karşıya Türkiye. Tabanda dini alakayı mücadelenin bir boyutu olarak sürdürmekte ısrar eden, dışarıda İslam'la son derece mesafeli alanlarla birlikte iş tutan camiada, ilginç bir sürecin içinde Türkiye gerçekten çok önemli bir tecrübe yaşıyor. Bakalım nereye varacağız? Ahmet Taşgetiren, Star.